Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavşan almaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Değil. Hangi renk alacaksın tavşanı?
Beyaz olursa beyaz alacağım.
Olmazsa?
Bilmiyorum. Beyaz olursa ama adını kesinlikle kartanesi koyacağım.
Başka bir isim düşünmedin mi?
Kar topu da olabilir, bilmiyorum.
Tepeden kesiyorsun, devam coşup geliyor, coşup geliyor.
Balık neden almıyorsun?
Evde balık var. Memo da alalım. Çünkü hem bunlar onun için büyük. O akvaryum bizim akvaryum. Onlar için küçük. Çünkü bunlar çok büyük. Bak mesela bunlar, onlar falan bizim aldığımız balıkları yer çünkü büyükler. Memo.
Kayıp balık Memo'nun fiyatı
Başka ne?
Bir taşından
Büyük şey. Yalnız yaşıyor değil mi?
Yalnız mı o yaşıyor?
Bu da gülüyor.
Zaten suda yaşıyor.
Ne o pardon harbiden.
Bizim evdeki
Kayıp balık Memo'yu buldum.
Şeylerden olan değil, değil mi? Kahverengi seçtim ya. Kahverengi
Alalım mı?
Harika.
Hangisi olsun sence?
Bence beyaz olsun. Ya, bence beyaz olsun ya. Ama beyaz daha büyük gibi gözüküyor. İstedim var. Anne beyaz olsun mu?
Bence en küçüğünü seçelim.
En küçüğü hangisi ki? En küçüğü bak beyazlardan şu ortanca uyuyan. Evet. <laughs> Arkadaşlar gelin kimse bakın. Ama elimi uzatamıyorum belki şey yapar diye. Buyurun. Arkadaşlar gelin gelin. Bakın şu ortada uyuyan var ya. Böyle hem şu renkte hem beyaz renkte. O çok tatlı. Çok güzel ikisinin karışımı.
Ne yapmış sevgi? Var mı şelale? Yok.
Hani benim istediğim vardı ya şu. Kardeşmiş. Ben bunu alacağım. O ikisi kardeşmiş, şu anda koklaşarak vedalaşıyorlar. Ayırmak da istemiyorum ama ayıracağız mecburen. İkisinin sorumluluğu da çok büyükmüş. Annemi sorumluluğu. Ama ya beyazlar da çok tatlı. Ama benim beğendiğim bana saldırıyordu. Böyle beni cırmıklıyordu. O yüzden ben onu aldım. Sıçtı. Hamster. Kakasını yiyor. İğrenç. İğrenç. Arkadaşlar tavşanımı aldım. Şu anda kutunun içinde. Ve de gerçekten kızmış. Videomun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.